En eski videolarımızı izliyoruz Part 1. Hadi başlayalım. Kendime yüz ifadeleri de yaptım.
Ciş wolf, ciş wolf, ciş wolf, ciş wolf. Dın çıtı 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 dın çıtı. Çı şi do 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 çı çı ço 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 ço.
O zamanlar durdurmayı bile bilmiyorum.
Bir dakika, birazdan geliyoruz.
Bakın durdurmayı bilmediğim için bu. Daha Kral Şakir şarkısını söylüyor. Böyle eski video. 65 görüntüleme. O zamanlar bir de videolarımı çocuklara özel yapıyordum. Şimdi yapmıyorum.
Bu hale nasıl getirdin? Gerçekten
Aa, bu ne? O zamanlar da size bir şey söyleyeceğim. O zamanlar Fat Girlfriend'de Kral Şakir Canan versiyonunu yapmıştım. Tabii birkaç gün sonra 2023'te yapmıştım. O zamanlar hala küçüktüm. Herhalde 7'ydim. Hatta 10 Mayıs gelmeden 6 yaşımda çekmiştim 2023'te. Böyle Fat Girlfriend şarkısını kullanıyordu. O zamanlar biz bu yeni evdeydik. Sonra da ben o Kral Şah, ay neydi o? Fat Girlfriend videosunu televizyondan açtım. Kral Şakir ve Canan oyuncaklarımı aldım. Konuşturdum onları. Bir de o zamanlar şişko kağıtlarım vardı. Göbek kağıtlarım vardı. Onlara yapıştırdım Canan'a. Böyle patlıyordu. Sonra da artık sevmediğim için Fat Girlfriend'i sildim o videoyu. Artık öyle bir şey yok. Neyse hadi devam edelim. 9 dakikalık saçma sapan video ya, bu ne?
Ne güzel bir gün, öyle değil mi?
Biz küçükleri izleyelim. Yani şu 7 dakikayı da izleyebiliriz öyle.
Canan, biz kamptayız galiba, doğru söylüyorsun. Haklısın Şakir. Baksana. Resmen kamptayız. Doğru söylüyorsun, ben yere iniyorum.
Ortak yanlış anlama ama sen de pek ideal sevgilisin.
Tamam ben yere indim, sen de gel. Tamam geliyorum.
6 yaşındayım. O zamanlar 6 yaşındayım. 2022.
Abi hayır.
Bunu kaç yıl? Bunu yıl kaçta çekmişim?
Yıkayın yıkayın.
2 yıl önce 2022.
Ağzına lollipop çıkmış. Ay ağzına lollipop sokmuşsun. Bence o lollipopu ağzından çıkar. Bir daha konuş.
Ayaz'a olan duygularından senin haberin var mı?
Bence yukarı çıksak iyi olacak. Burada böcekler geziyor. Evet.
Bundan haberin yok muydu?
Arkam böceklenmiş, neyse sileyim orayı. Benim arkam böceklenmiş olabilir. Ben de sileceğim hemen.
Duygularını açıkladı. Hem de bir kutu kalp şeklinde çikolata ve bir itiraf notuyla.
Elimde bir de şeker varmış. O zaman şekerle çekiyormuşum. <laughs>
Lollipopumu al anne.
Fikirdesin yani ben de gözlerimle görmesem.
Benim sandalyem hala kullanıyoruz. Arabamız orada duruyor.
Ben de hemen arkamı siliyorum.
Bu kamp değil, sadece öyle bir şeyler yapıyoruz o kadar.
Yok benim arkamda hiçbir şey yok, tamam. Son.
Son.
Ya ne denemesi, ne diyorsun ya, ben sabahtan beri boşuna mı konuşuyorum burada?
Aa, merhaba Hot Wheels.
Şimdi oyunun içinde video çekmeyi ve animasyon yapmayı öğrendim.
Merhaba ama ben buraya Canan'ı kaçırmaya geldim.
O zamanlar böyle hiç bir şey yapamıyordum.
Hayır beni kaçırma. Kız kardeşim Canan'ı kaçırma. Aa!
Aşk ve sen.
Kocaman ormanıma hoş geldin.
Kocaman ormanıma hoş geldin.
Şimdi seni şu ormanın içindeki hapishaneye koyacağım. Hayır koyma ya. Ay, hayır koyma. Konuşamadım. Hayır koyma.
Koyma.
Seni oraya koyacağım.
Heyecanlıyım ya, o yüzden konuşamıyorum.
Üzgünüm. Ne? Üzgünsün yoksa beni affedeceğim mi? Yok. Hayır.
Aç mısın bir şeyler yer misin?
Affetme. Ay affet. Affet lütfen. Hayır affetmeyeceğim. Şöyle ormanımızı düzenledik, tamamdır.
Kendimi fırlattım tablete.
Şimdi içine girebiliriz. Hayır, beni oraya atma beni. Aa, seni atacağım oraya, üzgünüm.
Bu ne alan seversin?
Şöyle seni şuraya atıyorum. Şöyle kilitleyelim. Tamam. Yardım edin. Burada kaldım.
Bir de sakız çöpünü yapıştırmışım telefon şeyine.
Ben de biraz kestireyim bari.
Yapıştırmamışım da öyle bir şeyle koymuşum, öyle duruyor.
Kesin kız kardeşim Canan. Ay konuşamadım. Thomas Exe kız kardeşim Canan'ı hapishaneye koymuştur. Hemen onu yakalamaya gideyim. Şehirden de çıktım zaten.
Bu şehirden çıkmak çok kolay ya. Heh, orman burada. Kestiriyordur o.
Bu ne Allah'ını seversen ya. Ne yapıyorum ben? YouTuber olmak çok istemişim.
Orman da çok darmış.
Al sana ilk YouTuber'lığım.
Neyse, aha buldum.
Böyle videolar çekiyorum.
Heh. Sen görürsün. Şöyle anahtarı alalım.
Ama şimdi öyle videolar çekmiyorum. Başka başka şeyler.
Şöyle açalım. Tamam.
Oyun videosu çekiyorum, animasyon yapıyorum.
Hadi. Kaçalım bizi görmeden.
Öyle bir şey.
Evet.
Paramparça ve ellerinde. Asla başkasına ait olmayacak.
Biz geldik.
Oha, o nasıl alkışlama.
Hoş geldin. Hoş bulduk.
Ya Panda ile Eron Papi'yi bile kötü yapmış.
Ah, nem nem nem. Aa, Canan yok.
Oyuncaklarla yapıyorum ya her şeyi.
Galiba Şakir onu kaçırdı. Hemen Şakir ve Canan'ı yakalamaya gideyim.
Kaçırdı. Aldı yerine kaçırdı diyorum. <laughs> Bak aklıma gelmiyor ya.
Galiba Şakir de anahtarı aldı. Konuşamadım. Şakir de galiba yanımdan anahtarı alıp utanmaz utanır. Çanta. Ay. Anahtar yerine kaldı. Yanımda kaldı. Şöyle onları alalım. Hayır, beni kaçırmayın beni. Erhan Papi bize yardım edeceksiniz. Beni kaçırdı.
Bizi kaçırdı. Bizi kaçırdı. Bizi kaçırdı.
Tamamdır, buraya geldik. Şimdi sizin hapishaneme koyacağım.
Ulan bunlar peluş oyuncak hem. Ağaç değil ki.
Şimdi hapishaneme koyma zamanı sizi.
Bebe peluş oyuncağı.
Ormana ne yapabiliriz biz bilmiyorum.
Liko peluş oyuncağı.
Ormandaki hapishanenin ne işi var?
Ben bakın bende Liko peluş oyuncağı hala var.
Gerçek bir şehir yaptım ve orman yaptım.
Ama o Liko peluş oyuncağına Aliş diyorum.
Şöyle seni koyduk Canan.
Evet. Eskiden de öyle diyordum.
Tamam. Şimdi Şakir'i koyayım.
Patlamış balonum var orada. Patlamamış da havası inmiş balonum var orada Pepe.
Şakir'i de koydum. Şöyle kilitleyelim. Şakir'in cebinden anahtarı alalım. Ve kilitledik şöyle.
Net.
Tamamdır. Şimdi siz burada kaldınız. Onları kurtarmamız gerek. Doğru söylüyorsun. Hadi kurtaralım.
Pipi.
Tamam. Geliyorum dostum. Tamam. Tamam geldik. Tamam. Hadi. Ormana girelim. Tamam. Heh, orman da çok darmış.
Heh, tamam sildim ben.
Ne panda?
Kardeşim sen de gel.
Bir sonra
Ay dostum sen de gel. Tamam.
panda dostum diyor. Heron Papi de gitti, tamam.
Böyle yandan geçersen daha kolay olur.
Bunlar Heron Papi panda değil ki.
Ya. <laughs> Tamam ya.
Çünkü o zamanlar öyle oyuncak yok. Hala öyle oyuncak yok ki.
Şimdi neredeydi o Hot Wheels X'i? Bak buradaymış. Evet burada. Evet gerçekten buldum.
Bir daha.
Şöyle cebinden anahtarı alalım. Ve açalım kapıyı.
Bir de kamera hep hareket ettiği için, yani tabletim hep hareket ettiği için böyle diye sesler çıkıyor.
Şöyle cebine tekrar koyalım. Götürmeyelim tekrar şehire. Yaşasın, kurtulduk. Hadi eve gidelim. Tamam. Eve gidelim. Hadi gidelim biz eve. Tamam. Hadi.
Şarkı yapmayı planlıyorum. Böyle. Bir de bir şarkı daha yaptım böyle.
Hadi siz de gelin. Tamam.
Şimdi yaptım.
Şehire. Şehirdeyiz. Evet. Ben de geldim. He tamam. Allah. Allah seni de düşürdüm. Özür dilerim. Ah düştüm. Tamam. Ya ben de senin yanına geliyorum. Panda tamam dostum. Hadi girin girin. Şehire girin şehire. Gelsene Can, geliyorum ya. Bak seni fark edecek, hapishaneye atacak. Evet tamam. Geldim geldim geldim. Tamam geldim tamam. Acaba o uyanacak galiba. Ay konuşamadım. Yok. Neyse. Neyse. Bizi fark etmemişti. Son.
Böyle şarkı. Şarkı işte. Bu şarkıyı bir de bu videoyu bölüp sadece şarkıyı koyacağım. O zaman CapCut'tan ya şimdi de CapCut'tan bu videoyu böleceğim. Sonra da o videonun şarkısını koyacağım.
Heh.
Böyle sonra da YouTube'a yükleyeceğim, olacak.
Hadi bakalım.
Happy Tree Friends'ler. Canan okula gitti. Şişko Canan ve Şakir. Bu ne? Fakir Efendi yapamıyorum daha o zaman. RP Arda Aliş Küçükay. Bu ne Allah'ını seversen ya. Minecraft Melon Playground'u. Aliş ve Don ve Küçük Ayı. Aliş ve Don ve Şakir. Bunlar yapan. <laughs> Ayağımı koymuşum. Bu ne? Bu nasıl Canan? Şakir ağrıyor. Arda ve Rüzgar. O zaman yanlış yapmışım. Alfabetler A, B, D, F, L, F, büftek, fat, F, bu ne? Aliş bir şeyler anlatıyor. Daha o zaman yazamıyorum ya. Eşyaların şehri. Oba oba oba. Alfabetler büyük A A. Büyük onun kormuş işte. Kaç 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 kaç.
Ben büyük A'ya bakayım. İnşallah. Bu küçük A'ları, küçük B'leri, küçük S'leri yiyor.
Daha o zaman büyük büyük karton A yapamamışım, kağıttan olmuş.
Nam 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 nam. Ya, bu herkesi yiyor. Ya yapma bak, yapma. Nam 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 nam. Nam nam.
Yine Fat A yakında çıkar.
Bak karnı şişirdi bu, bu ne?
Fat Your Friend artı A eşittir Fat A.
Neyse.
Alfabetler Fat A.
Allah. Düşecektim, düştüm camdan.
Ya da vazgeçtim. Resim falan koymam. Yine de koyabilirim ama yok.
Nam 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 nam.
Cüc. Cüc cüc cüc. Bir de dam tutturmuşum.
Hayır, öyle. Hemen hastaneye götüreyim şunu. Tamam, gidelim şöyle.
Hadi bakalım, bitti. Bu kadar.